Nowa deniyoruz bölüm 8'e hepiniz hoş geldiniz dostlar. En son biliyorsunuz ki işte Nowa 7.5 diye bölüm yapmıştık ve Nowa oynanır mı oynanmaz mı onunla ilgili birkaç eleştirimiz olmuştu. Tam olarak o ekrandayız zaten, gördüğünüz gibi herhangi bir ekran değiştirmedim. Şimdi gideceğim çarı slota koyacağım XP kasması için. Bu yüzden de ara bir kayda girmek istemiştim. Daha doğrusu bu ilk giriş kaydımız ama yine sizlere tabii ki bölümün açılışında hani ne işimiz var burada, niye burada başladık bilgisini vermem gerekiyordu. Bir önceki bölümde Nowa oynanır mı oynanmaz mı, nasıl bir oyun, olumlu ve olumsuz yanlarından bahsetmiştik. Muhakkak o videoyu izlemenizi ve yorumlarınızı da dile getirmenizi bekliyorum dostlar. Tabii ki bununla ilgili yorumlar da geldi zaten halihazırda. Çünkü videoyu kaydettim, hemen paylaştım. Yani bir iki saat sonrasında şu an kayıt alıyorum. Orada mesela bir ufak eleştiri yapmıştım. Hatta demiştim ki parti sistemi olması gerekiyor. İnsanların anlaşabilmesi için bir konuşma özelliğinin olması gerekiyor demiştim. Zaten varmış arkadaşlar. En azından buna da değinmiş olalım. Bu konuda da tebrik edelim ekibi. Çünkü bunu da düşünmüşler. PK sırasında insanların iletişim kurması oyunda gerçekten çok önemli. Şimdi dostlar lafı fazla uzatmayacağım. Direkt buradan geçeceğiz. Nereye? Tabii ki XP abi. Gideceğiz. Zargot slotlarına bakacağız. Neresi boşsa koyacağım. Bakalım ne kadar sürecek? Artık XP kasmak bir tık zor olabiliyor belli level'larda. Parti bulmadığınız zaman birazcık yavaş oluyor. Şimdi gideceğim parti falan bakacağım. Bulabilirsem eğer partiye gireceğim. Bulamazsam çarı tek başına oturtacağım slota ve XP kasmaya devam edeceğim. Umarım başarılı oluruz diyelim. Güzel parti buluruz ve güzel XP kasarız. Benim için başarılı olmak bundan ibaret. Şimdi dostlar hemen kayıttan çıkıyorum. Gideyim şu XP işini bir aradan çıkartalım. Muhtemelen böyle bir iki gün kayıt almam. Çünkü çar XP olacak yani neyini göstereceğim size anladın mı? Mob kestik, XP aldık arkadaşlar, evet bu kadar da falan. Öyle bir şey olmayacak tabii ki. Şimdi gidelim dışarımıza biraz XP bırakalım. Yeni bir günden hepinize selamlar dostlar. Gördüğünüz gibi Char Zargot'ta abi, oyuna daha girişimi yeni yaptım. Ve level'ı 76, yüzde kaç olmuşuz? 82 olmuşuz abi en son. Çünkü gece bırakmıştım. Gündüz bırakıyorum, gece bırakıyorum. Artık XP yüzdeyi falan kontrol etmiyorum abi. Koyuyorum, bırakıyorum Char'ı. Bir tık tabii ki XP yavaş ilerliyor. Yani birkaç gündür böyle her gün muhakkak birkaç saat birkaç saat ya da işte geceleri online olarak bırakıyorum. Bazen gece işte şarj bitiyor. Onun uyarısından dolayı şarj DC oluyor bilmem ne. Şarja takıyorum, öyle koymaya çalışıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi zaten potların tamamını neredeyse yedim arkadaşlar. 3000 pot falan vardı. Epitop 300 potumuz kalmış. Şimdi pot tedariği yapacağım için town atıyorum hızlıdan abi. Direkt gidiyorum pazara. Gerçi şu anda 5'teyim, yanlış yere girmişim. OBS falan açarken 5'e tıklamış bulundum kendimi. Dostlar güzel de para birikti. Yani üzerinde biriken nakit kendiniz görüyorsunuz. 25 M nakit birikmiş. Yani slotta aslında bir oto atak giderimiz olduğunu söyleyebilirim. Oto atağı da zaten abi oyun kendi bize hediye olarak verdiği için para vermiyorum desem sanıyorum çok da yanlış olmaz. Çünkü zaten premium alıyoruz. Full paketin içerisinde o da var. Bana veriyor devam. Ki biz daha önceki premiumlarımızdakileri de kullanmadık. Yani hepsini bitirmemiştik. Doğal olarak ondan da kaldığı için bayağı işimizi gördü. Hemen bu arada bir giriş yapacağız oyuna. Pazara inmek için. Şöyle abi hemen pazar sunucusunu buradan tercih ediyorum ve tekrar giriş yapıyorum. Şimdi dostlar oyuna giriş yapacağız. Pazardan bir pot tedarimizi yapıp tekrardan 5'e geçip çarı slota koyacağım. Şu anda çünkü birazcık işim var. Ara bir kayda girmek istedim sadece güncel durumu sizlere gösterebilmek ve XP durumumuzun ne olduğunu anlatabilmek için. Ben çünkü dostlar XP kasarken öyle çok kayda girmesinden hoşlanan biri değilim. Yani ne göstereceğim diyorum her zaman size de.
Bu arada pazar SC'miz bitmiş. Bir SC çekeyim şuradan. Neredeydi bu? Ekstralarda. Merchant Search List'ten sanırım 400'lük. Budur muhtemelen. Aldım abi bunu. Hemen bunu abi kırdık. Pazardan abi şimdi hemen şeyimizi arayalım. İtemimizi ne diye aratıyorduk? Potion Essence. Essence yazsak çıkar sanırım. Şöyle abi Potion Essence 7.5K mı? Ben bunu 3K'dan almıştım geçen ya. Allah Allah. Ben mi ucuza aldım yoksa pazarda yok diye bunlar fahiş fiyat mı çekmişler? Ya da bir güncelleme falan geldi, potun fiyatı arttı, benim haberim yok. Hemen pottan bakayım bir. Nerede o potçu? Heh, geldik abi Healing Potion. Bakıyorum 10.5K. Eyvah eyvah. Buradan da alınmaz. Peki küçük alınca ne kadar denk geliyor abi? Küçük alınca da pahalıya denk geliyor ki. Böyle de pahalıya denk geliyor. Hemen minik hesap yapacağım abi. 350 mana pot 2000 yeniliyor. 350'ye bölersek abi 5.7 yapar. Yani 5.7 ile çarpacağız dostlar parayı. 1.40 8K'ya falan denk geliyor. Zaten pazardaki fiyatlar neredeyse aynı. Direkt pot alsak daha mantıklı. Tamam şöyle yapalım arkadaşlar o zaman. Burası absürttür çünkü ben daha önce 3K'ya aldım eminim yani. Hatta 3000 tane almıştım. Buraya abi ışınlanacağız. Buradan mesela 1000 tane pot alacağız, tamam mı? 700K. Bundan 1000 tane pot alacağız ya da 500 tane potu falan. İdare etsin bizi maksat. Sonra fiyatlar düştüğünde ya da şey dur şu şekilde premium pot da alabilirim ha. Şimdi aklıma geldi aslında, ben niye pazara indim? Tamam abi ben premium potu bir alayım. Sonra slota koyayım, orada tekrardan kayda gireyim. Dostlar bu arada tam size gösterecektim mağazadaki fiyatını ama bekleme süresine girdi, çok önemli değil. 200 elmas karşılığında dilerseniz kendiniz 5000'lik mana potu satın alabiliyorsunuz. 200 elmasına dostlar fiyatı. Hemen yandan abi Oyuneks'ten bakalım. Şu an dostlar 200 elmasın fiyatı yaklaşık 35-36 TL falan denk geliyor. Peki bunu M cinsinden hesaplayalım. Biz Phoenix'le oynuyoruz şu anda. Yaklaşık olarak 18 M sattığımızda bir tane alabiliyoruz. 18 M abi 5000'e bölüyoruz. Tane başı 3000 3.6'ya denk geliyor arkadaşlar. Yani böylelikle gidip pazardan 7-7.5K'ya almayın. Faiz fiyat olduğunu söylemiştim. Hesap doğru yani. Hemen store'a girdim. Bakın size de göstereyim. Ekstralarda mıydı? Aynen. Bakın 5000 mana potu 200. Gelin burada abi purchase aldım. Tamamdır abi benim işim biter mana potuyla. Hadi eyvallah diyorum ve çıkıyorum bu işin içinden de. Şimdi koşuyorum abi çarı slota bırakacağım. Muhtemelen dostlar artık bu çarla bir iki gün kayda girmem. Olabildiğince çar exp kassın. Bundan devam ederiz biz. Çar birkaç level atladıktan sonra yine ara kayda girer. Zaten sizlere muhakkak bilgisini veririm. Dostlar şimdi diyebilirsiniz ki hayırdır kardeşim bu çar ne? Niye buradayız? Yeni bir şey açtık arkadaşlar. Açmamızın sebebi biliyorsunuz ki Nova'da bir harita daha var. Yan bir harita. Adrim Base karışımı bir harita diyebiliriz aslında. Daha çok Adrim sanırım. Tam şu an ismini bilmiyorum. O yüzden ismini söyleyemiyorum ama Knight'tan gelmişseniz ve bizi takip ediyorsanız zaten bileceksinizdir. Adrim Base abi klasik bir haritadır. Tüm itemlerimizi her şeyimizi yan tarafa attık. Takılarım falan her şeyi giydim. Bir tek zırh setim üzerimde kaldı. Onu da level aldıkça abi tabii ki gireceğiz. Bu arada kanadı giymemişim. Ha bendeki kanat. Bu ne abi? Ha bu hediye. X veriyor. Bendeki ne veriyor? Ne ararsan veriyor. Ama şu an bize X lazım. O yüzden bu kalsın. %9 kalsın. Daha sonra bunu giyeriz. Tüm takı ve silahları her şeyi abi yan tarafa attım. Şimdi ufak ufak bu çarı kasacağız. Sebebi ne? Yan taraftaki haritaya dahil olmak, o haritayı denemek. Hani bu level'da kalıp o level'ın da etkinliklerine girebilmek. Böylelikle her iki çarımızdan da aktif olarak oynayacağız. Etkinliklere dahil olacağız ve oyunu sizlere olabildiğince tanıtmaya çalışacağım. Ben de çünkü henüz bilmiyorum. Ben de keşfedeceğim. Keşfettikçe hem kendi fikirlerimle birlikte hem de keşfettiklerimi sizlere anlatmaya çalışacağım. Umarım başarılı oluruz. Şu da çok hoşuma gider. Her zaman abi yeni başlangıç beni mutlu eder. Sizleri de aynı şekilde eder mi bilmiyorum ama inanın ben müthiş zevk alıyorum abi. Böyle yeni bir oyuna başladığımda veya işte yeni karakter açtığımda. Genelde bu MMORPG oyunlarda oluyor sanırım. Bilmiyorum sizde de aynısı var mı ama ben de kesinlikle var abi. Şimdi burada biz biraz level kastık ama dur Görevlerimiz falan da var. Onlarla birlikte ilerleyebiliriz. Şunu teslim edelim hemen. Ver abi görevi bana. Tamam. Hemen geçtik yan slota. Şimdi dostlar ben sizin vaktinizi almayayım. Şöyle bir 25'e atayım. Hemen diğer haritada zaten yine kayda gireceğiz. Güzel bir slota bırakıp XP'mizi ufaktan kasacağız. Zaten ilk level'larda XP kasmak gerçekten son derece kolay. Yani çok dallandırıp budaklandırmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Daha önceki çarımızda yani ilk bölümde kastığımız XP zaten sizler az çok biliyorsunuz. Ama şimdi artık elim daha alışkın. Hani skill'leri daha hızlı komboluyorum. Skill'lerin ne olduğunu biliyorum. Hangi mobun nerede olduğunu biliyorum. Görevleri falan artık az çok alıştığımız için tabii. Daha rahat oynama durumu tabii ki söz konusu. Şimdi skill'lerimiz açıldı. Hemen büyük skill'lere geçelim. Holy Strike. Gel bakalım abi sen. Tamamdır. Biz Holy Strike'dan devam. Şimdi dostlar ben XP'mi kasayım. Tekrardan kayda gireceğim. Dostlar 8. bölüme geldiğimizde komik bir şeye şahit oldum. Yani daha çar açalı kayda gelelerde 10 dakika ya oldu ya olmadı. Şöyle bir bakayım hatta merak ettim. En son kayda saat kaçta girmişim? Yaklaşık 8 dakika olmuş arkadaşlar. 8 dakikada çarı 21. seviyeye getirdim. Geçen bilmediğim için işte o ezik skill'le vura vura, ezik skill'lerle, ezik silahlarla XP kasmaya çalışa çalışa o kadar uzun süre vakit kaybetmişim ki 1 level'dan 22 level yaptım şu anda ki az sonra 25 olacak hızlıca. Yapmam abi 7-8 dakikamı aldı sadece X Premium'la birlikte. Gerçekten <laughs> ne acı çekmişim ben ya. Gerçekten arkadaşlar öğrenmişiz bir şeyler. Kendimizi geliştirmişiz. O yüzden biraz sevindim. Hızlı hızlı abi level'ımızı falan kastık. Yani bu mutluluğu en azından sizlerle de paylaşayım dedim. Çünkü oyunda en azından bir şeyler bilmek ve gerçekten onları deneyimlemek çok tatlı bir şey. İlk geldiğimizde emeklerken, daha slotun yerini bulamazken, zorluk çekerken, nerede XP kasacağız, nasıl görev yapacağız, silahımızı nereden alacağız falan gibi soru işaretlerinin hepsini içimizde bulundurarak dedik ki ulan biz ne yapacağız ya burada bilmediğimiz oyunda. Ama gelin görün ki abi bir şekilde hallettik ve bu noktaya geldik. Bir şeyler hızlıca yapıyor olmak beni birazcık mutlu etti arkadaşlar. Ben de o yüzden kayda girip sizlere bilgisini vermek istemiştim. Zaten yani 25 öncesinde kayda girecektim de olabildiğince erken olduğumuz için rahat rahat sizlere de en azından mutluluğumu paylaşabilirim. Bu arada şu slot az XP veriyor abi. Şu ileride bir tane ork slotu vardı galiba, ona benzer. Hemen oraya gideyim. Orada kazalım ya. Bak Lycan da olur. Aynen burada bak Werewolf da olur. Aynen. Bu da hızlı ölür. Bu da hızlı ölüyordu diye hatırlıyordum derken bu ne abi? Damage yemiyor bu. Kaç X veriyor hemen bakalım. Sizler dostlar bu entlerde kasabilirsiniz. Birkaç mob kesin şeyde worm'larda. Zaten hızlıca level alacaksınız. Sonra gelin abi. Werewolf kaç veriyor? Direkt level veriyor ama biraz yavaş ölüyor. Neyse keselim ya. Zaten bir level kaldı. Sonra dostlar entlere gidin. İşte 20, 21'e, 22 kadar entlere takılın. Zaten 16 level'da bir tane silah veriyor. Bakın menüye tıklayın buradan. Level gift'e tıklayın. Benim yaptığım hatayı yapmayın. Level 15'te setimi aldım. Level 16'da silahımı aldım. Ve şu an keyfim gayet gıcır. Silahım olduğu için mutluyum. Bu arada kitap basmamışım abi gene. Kendimizi yavaşlattık. Şuradan heal artı buff verelim. Açılan bir skill var mı? Var abi. İkinci skillimiz de açıldı. Hemen bunu buraya koyalım. Kitabımızı da şuraya koyalım. STR'mizin yanına. Tamam. Şimdi muhtemelen çok daha hızlı keseriz abi. Elimizdeki STR'leri de verelim mevcut. 185 STR yapacağız ki silahımızı takabilelim. Aynen bak nasıl hızlandık hemen. Bu şekilde abi sizler de Werewolf'a gelerek level'ınızı kasabilirsiniz. Kaç olduk? 25. Attık ton.
Burada işimiz bitti. Hemen geçiyoruz abi Human Forest'a. Gidelim şimdi orada level'ımızı kasalım. Yanılmıyorsam orada kaç level'da giriliyordu o? 59 muydu acaba ya? Farm falan da atmıştık hatta, şu an ismini unuttum. Şuradan bulabiliriz bence ama gerçi 1'de var değil mi? O 1'de var, burada yok. İsmini hatırlayamadım ama yanılmıyorsam 59'du. Biz çünkü 59'da mı 60'ta mı ne Eslant'a gitmiştik. Onun etkisi vardı o yüzden. Şimdi dostlar burada artık roll da kurabileceğim. Yani daha doğrusu otomatik atak kullanabileceğim. Şuraya abi Void Wing'lere mesela bir bırakalım. Kendi kendine ufaktan kasılsın. Ben bu çarı hızlıca 59 atayım. Ve ne kadar sürede attığımı tabii ki sizlerle paylaşacağım. Dostlar çarı 47 level yaptık. SC bastığım için oradan süre tutabilirim. Yaklaşık 1,5 saat oldu. Erken level'larda elimizde güzel buff olmadığı için arkadaşlar bir iki tane SC'yi feda edebilirim diye düşündüm. Çünkü böylelikle daha üst slotlarda kasabiliyorum. Daha fazla defans veriyor, daha fazla HP veriyor. Kolay kolay ölmüyor char. Çok fazla hile de durmuyor bu yüzden. Ve gördüğünüz üzere char'ı 47'ye attık arkadaşlar. Bir tane de MS aldık. Farmlasak alamayacağımız MS'yi Green Wolf'tan almamız gerçekten komikti. Bir de az sonra bu arada ismini hatırladım, Dream Valley dostlar. Dream Valley'e gidip şu günlük MS görevimizi de aradan çıkartmak istiyorum. Çünkü o da hakkımız. Bildiğim kadarıyla MS bu arada trade edilemez bir şey. Yani bankaya falan atılabiliyor mu acaba? Dur deneyeceğim. Atılmıyor abi galiba. Aynen denedim. Yok, gitmiyor. Tamam. MS o zaman kendi çarından gireceğiz her zaman. Ben biriktiririz, büyük çardan gireriz diye düşünmüştüm. Çünkü 10 tane kadar MS birikiyor üzerinizde ama problem değil. Şimdi dostlar şöyle bir ton atayım. Hemen gideceğim. 1'e gireceğim. Oradan Dream Valley'e gidelim. MS görevimizi de aradan çıkartalım. Onu da günlük olarak yapmış olalım. Oyuna tekrardan girdik dostlar. Hemen gelelim Dream Valley. Işınlanalım. Şimdi gideceğim hemen Bowl kısmındaydı yanılmıyorsam. Görevler oraya yakın bir yerde yapılıyordu. Gideceğim oralara atak kuracağım dostlar. Şu MS'yi yapacağım. MS görevini daha doğrusu. Yandan yanına sıyırabilir miyiz? Bizim kapı önündeler gerçi ama bir tık zor olabilir. Bir şansımı deneyeceğim bakalım. Gerçi hepsi mage ya. Nasıl kaçacağım ki bunlardan ben? Bir gidelim abi şöyle yandan yandan kurtulmaya çalışalım. Kurtulabilirsek eğer. Ya da ileriden genişten genişten alayım ben. Şunu bırakayım. İkinci MS'yi de alalım. Ondan sonra MS'lere de girelim bari ya. Hazır almışken. Yeni bir günden hepinize selamlar dostlar. Şu anda gördüğünüz gibi tekrardan slottayız. Az önce Dream Valley'e çıkmıştın, görev yapacaktın falan diyenleriniz elbette olacaktır o geçiş arasında. Dostlar çıktım. Oğlum biz level'ımıza bakmadık ki, daha günlük görev açılmamıştı. <laughs> Günlük görev açılmadığı için de yapamadık. O yüzden ne yaptım? Tekrardan indim abi aşağıya gittim. Biraz eksik kastım. Sonra 55 falan olduğumda uyudum. Günlük görevde şöyle bakacağınız üzere burada 58 sanırım. Bir tekrar yaklaşayım. Yani biraz ufak yazıyor ama yanılmıyorsam 58-59 gözüküyor. Telefonda ufak olduğu için tam göremiyorum net. Ama XP'mizi kasmak için tekrardan sabah uyanır uyanmaz çarı Blossom Trend'e getirdim. Birazcık board'a kastım. Eski sistem yine. Diğer çarımı da orada kasmıştım. Baktım biraz yavaş dönüyor. Sonra dedim ki Blossom Trend de bizim level aralığımızda ve seri düşüyor. Bir vuruş daha eksik yapıyoruz ve XP bir tık daha fazla. Bu yüzden de Blossom Trend'e getirdim ve %100 X bonus başladı arkadaşlar. O yüzden de çok hızlı kastığımızı söyleyebilirim. Hatta şöyle oyunun verdiği bütün potları harcadım. Ondan sonra işte cepten birazcık pot yedim. Ama toplam 400-500 pot yemişimdir ve SC'nin süresinden göreceğiniz üzere yaklaşık 5 saat gibi bir sürede çarı çok rahatlıkla 59 yapabiliyorsunuz. Yani çarı bir level'da açtınız abi. Bastınız X Premium'unuzu, bastınız abi bütün SC'lerinizi, her şeyinizi. Tek yapmanız gereken abi çarı götürüp bir yere koymak. Tabii 30 olduktan sonra oto atak başlatabiliyorsunuz. Bir 30 level'da bir yerde kasın. Mesela ben nerede kasmıştım? Yanılmıyorsam o ilk slotlarda kastım. Sonra Wolf'lara geçtim. Oradan Green Wolf'a geçtim. Ondan sonra Boar'a geçtim. Sonra da Blossom Trend'e geldim ve bu şekilde bir hani çember izledim diyebilirim. Şu anda çarın şöyle yüzdesine de bakacak olursam %90, yani 59 olmak üzere. 59 oldu varsayıyorum.
Ve burada dostlar XP işini bitiriyorum artık. %90 bizim için kafi. Gerçi level alsın, ondan sonra çıkalım olmadı slottan. Ondan sonra gideceğim Dream Valley'e. Dediğim gibi günlük görevimi yapacağım. Hem bu char'dan hem de yan char'ımdan. İki char'dan birden yapıldığımı bilmiyorum. Bunu da en azından test etmiş ve sizlerle birlikte görmüş olacağız. Bundan sonrası için şöyle olacak. Dream Valley'e düzenli olarak gideceğiz. Farmımızı atacağız. Tabii ki bir taraftan char'ımıza da X basacağız. Yani örneğin ben farm atmak istediğimde Dream Valley'e gidip, yani yan char'ıma girip Dream Valley'de kasacağım. 3-5 işte slotları deneyeceğiz. Sizlere göstermek istediğim slotlar var. Bu süreçte de boş vakitlerde telefonu elime almadığım, telefona bakmadığım, kenara koyduğum zamanlarda ise diğer char'ın XP'ni kasacağım. Tabii şu anda XP event olduğu için XP event'ı değerlendirmek için bugün akşama kadar, yani geceye kadar daha doğrusu char'ı bırakmayı düşünüyorum. Sadece bir antrenmana gideceğim, geleceğim. O süre dışında tamamen telefon açık kalacak ve char XP olacak. Olabildiğince level atlasın çünkü yani ben artık 80'in üzerine çıkmak istiyorum. Bu arada dostlar char satın almanızı da tavsiye edebilirim. Fiyatları çok cüzi galiba bildiğim kadarıyla. Char kasmak birazcık yorucu desem sanıyorum yanlış olmaz. Yani mobil bir oyun için. Dediğim gibi sürekli açık olmadığı için yorucu. Ama onun dışında ben sürekli açık bırakabilirim derseniz, uğraşırım derseniz gerçekten birkaç gün içerisinde ciddi level kat edebiliyorsunuz. Bunu da bilgisini vermek isterim. Şimdi lafı uzatmayalım. Şu char 59 olsun dostlar. Gidelim günlük görevimizi yapalım. Dostlar tekrardan telefonun başına oturdum. Antrenmandan geldim. Dedim ki birazcık gidelim şu günlük işimizi de halledelim. Zaten ufaktan artık hani videomuzun da sonuna geliyoruz. Ama Dream Valley'e geçip ondan sonra günlük görevimizi yaparken sizlere hem bir final konuşması yapayım hem de serimizi yavaş yavaş ilerletelim istiyorum. Yeni etkinliklere giriş yapacağız. Bundan sonrası için yani saatleri de kontrol ettim. Yine mi ortak ya? Üf. Şu ortak alanları sevmiyorum abi. Devam. Neyse. Bundan sonra şimdi dostlar hem yan çarımızla hem ana çarımızla etkinliklere dahil olacağız. Önümüzdeki bölümde bol bol etkinlik keşfedeceğim. Çünkü biliyorum ki bu oyunda arkadaşlar etkinlikte güzel paralar dönüyor. Yani güzel paralardan kastım cebimize aldığımız para kesinlikle değil. Yanlış anlaşılma olmasın. Çarımıza item koymaktan bahsediyorum. Çünkü çarımıza koyduğum tüm itemleri ben cepten para atarak koydum. Ama mesela başlangıç itemlerini attıktan sonra çarın kendi kendini dizmesi benim genellikle ilk hedefim olur. O yüzden olabildiğince hem Row'umuza aktif olarak kullanacağız. Yani üzerimize gelen o hediye premium'dan olur, günlük hakkımız olur. Hediyelerimizi aktif olarak kullanacağım ve bunun yanı sıra düzenli olarak tabii ki gideceğiz. Savaş alanlarında da farm atacağız. Yani bu şu demek değil sadece gidelim AFK bırakalım, ne gelirse gelsin, gelmezse artık yapacak bir şey yok değil. Gerçekten telefonun başında olduğumuzda, aktif olduğumuzda gidip Dream Valley'de, işte ne bileyim CZ'de keşfettikten sonra özellikle bol bol abi PK'mızı da atacağız. Tabii ki öğreneceğiz yavaş yavaş PK atmayı. PK'mızı da atacağız. Hemen arkasına gideceğiz abi. Günlük işlerimizi de yapacağız. Farmımızı tabii ki atacağız. Bizden ne istiyordu? Lamor ve Gree RP. O da burada bir yerdeydi sanki ya. Şimdi dostlar gidelim. Günlük MS'mizi yapalım. Bunu şu an üzerinde bir tane var. 10 tane yaptıktan sonra birlikte topluca gireriz. Hani maksat böyle tek tek ya bu MS'de bunu aldık, bu MS'de bunu aldık. Sevmiyorum o işleri. Ama 10 defa girildiğinde gerçekten sanki drop atıyormuş gibi ve aktif bir şey yapıyormuşuz gibi hissediyorum. Hani birinci MS boş, ikinci MS boş muhabbetimiz hep buradan geliyor zaten. Şimdi dostlar şöyle Lamor'u bulduk. Hemen geldim burada oto atam başlatacağım. Lamor'u keselim. Bittikten sonra harpiye geçelim ve MS'mizi alalım. Bir ikinci de Topluca girer, kayıda ayrıca gireriz dostlar. Şimdi ben hiçbir atak skill falan koymamışım. Neyse bunları ayarlarım ama burada tabii bölümümüzün artık ufaktan sonuna gelmemiz gerekiyor. Yeni bölüme giriş yapacağım. Çünkü bu kısım yeni bölümün böyle kısmı artık. Bu bölümde ne yaptık abi? Kendi çarımızı, yan çarımızı kastık. Artık Dream Valley'de rahat edeceğiz. Kendi çarımızı kasmaya zaten devam ediyoruz ama onda henüz bir içerik yok. Hani ilginizi çekecek bir şey olmadığı için çok gösterme ihtiyacı duymuyorum. Kısmet diğer bölümde daha ileriki level'larda etkinliklere dahil olurken. Ümidim bu. Umarım başarılı oluruz. Şimdi dostlar bizden şimdilik bu kadar. Nowa Deniyoruz bölüm 8'in sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım öğretici olmuştur. Serimizin diğer videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.